Moz Akademi'den çok klas bir soru. Arkadaşlar, matematik bir ifadeyi dolaylı yoldan söylemenin en estetik yoludur. Bu soruda da aslında bakın hemen şimdi bu sorunun gerçek derdini anlatacağım ben size. Şöyle çiziyorum. Buralar doksanlar derece, doksanlar derece. bir iki kendi içinde eş üçgenler, üç dört kendi içinde eş üçgenler aslında. Bu üçgenler içerisinde geçen, mücadeleye geçen ifadeleri soruyor ama çok estetikçe soruyor. Yok, şekil bir kıvrılmış da şekil ikiye gelmiş de nokta oraya mı gelmiş de bunları geç. Bunları siz bakarsanız ben hızlıca soruyu çözeceğim. Verilen ifadelerden burası on beş arkadaşlar, otuz beş, burası yirmi. Ee, eş üçgenler olduğu için burası alfa, beta, alfa, beta, beta'nın karşısı yirmi, beta'nın karşısı yirmi, on beş, yirmi ne oluyor? üç, dört, beş üçgeni yirmi beş. Karenin bir kenarı yirmi beş. Buraya transfer et yirmi beş. Burası da yediymiş arkadaşlar. yedi, yirmi beş ne olacaktır? yirmi dört olacaktır. Burası da eş üçgenler olduğu için yine aynı alfa, beta, alfa, beta. Beta'nın karşısı yirmi dört. Burası yirmi dört, burası yirmi beş, burası yedi. O zaman otuz bir, burası otuz beş. otuz beşten otuz bire düştüğü için cevabımız dört metre yaklaşmış olacaktır.